Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler evet, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bugün 1000 abone olduk. İşte böyle. Evet. Evet, sevindiğimize göre hesap çekilişlerine geçelim. Bu bir dakika, şuradan DB'leri bir avuçlayalım. Eyvallah Zero. Teşekkürler. Evet. Bugün bir çekiliş hesaplarına biraz takılacağız. Bu ilk hesabımız. Görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. 583K'lık ki hala kasılmamış. Görüyorsunuz zaten 40 level, 41, max'ı 42 level. Bak Genzo ve Misugi ve şurada bir tane daha var 42 level. Sadece bunlar yani, bir de bunları kasması da var. Bunlar falan da artık kasarsınız zaten. Yedekler falan da güzel bak. Yedekler falan da güzel. Şu var bak. Şu Vakaş var. Bu da güzel. Schneider var. 6 yıldız falan. Aa, DB varmış hesapta. Sizce ben DB bırakacak mıyım bu hesapta? <laughs> Tabii ki hayır. At gitsin. Bakarsın bir Misaki falan gelir. Ya oğlum biraz kasmış gibi oldun sen yani. Zero bir versen diyorum. Hı? Zero bir versen. Evet. Her hesapta bir tane maç atıp diğer hesaba geçeceğiz. Yok, vermedi. Oğlum şu tekilden de bug'ı söyledim galiba. Direkt kapattı Zero. Ayıp ama Zero yani. Hatta çok ayıp. Oğlum versene ya şuradan bir tane. Alt tarafı bir tane Misaki vereceksin ya. Canlı mı istedik sanki? Pierre Napo'yu kakalamayı biliyorsun ama. Yine vermedi. Yok, gelmedi. Evet. Evet, yine başımızı alarak gidiyoruz. Hadi bir tane lig maç atalım. Evet. Oğlum şu değil, şunu. Ananız. <laughs> Evet. Yılın rezilliğini <laughs> yaşıyorum şu anda. Bir dakika, burayı keserim. Keselim hatta. Ya da kesmeyeyim ya. Doğal olurum biraz. Doğal olalım. Çık hemen, çık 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 çık. 20 saatte bekletiyor ya bir de. Çık. Oha lan, şu top gibi şeylerden bayağı varmış. Bu ilk hesabımız bu arada. Yani bir tek bunu vermeyeceğiz. Daha 3 tanesi daha var. Yani toplamda 4 hesap veriyoruz. Bunu da niye söyledim ben de bilmiyorum. Tamam, şuna bas. Bas gitsin. Tamam. Basıldı mı? Eyvallah moruk. Tamam. 582K'lık rakip geldi direkt. Nanatsu. <laughs> Oğlum şuraya bir Nankatsu yazabilen yok mu ya? Bak benimki gibi. Nanatsu gibi.
Evet. Daha 200 saat daha bekleyeceğiz. Tamam. Onlar başlıyor maalesef. Jitos'un nereye attığını kendisi bile bilmiyor. Evet, Misugi Reis pasını attırdı. O ne, sana foul yaptı. Misugi blokluyor onu. Artık 60-70 K mı ne? Allah ne verdiyse blokladı. Hadi hemen şuradan bir basalım. Bir gözümüz bir Schneider'ı görsün. Gözümüz bir Schneider reisi görsün derken. Ha ooo, Jito'ya bak. O nasıl bir çalım lan? Bildiğin dağları kullanarak herkesi yıktı orada. Ve Fire. Bloklama. Renk bende. Renk bende. Eyvallah moruk. Bu alemde tek masaka var moruk. Renk bende. Ya gol olmadı ya. Keşke gol olsaydı. Yumruklattık kendimizi. Evet. Foul de yapıldı bize. Çok güzel. Muko. Ana ne oluyor? Ben de anlamadım. Mitsusano yok, vuramadı. Kim vursun? Hadi lan Misaki vursun. Şutu neydi ki? Oha, %100 bir şey çıktı yanda. O yandaki %100'ü görmedim. Ne yazdığını daha doğrusu. Oğlum blokladı zaten gitti. Evet, blok. Ne güzel. Yani bizim yanımızda da çöpten değil yani. Vurdu şutunu reis. 33. dakikada bitiyor. İlk yarı. İkinci yarı. Skill dribble yaptı Diaz reisimiz. Öf, şu çalımlara bak. Sano. Tamam, Sano vursun ya. Sano reistir. Hadi. Aha, çalım atamadı. Arjantin tackle ne yaptılar? Gol atamazsınız. Bir tane koydu. Top havalarda. Aha, tackle yaptı ya. Evet, Uygar rezillik derecesinde bir tackle yedi. Üf, o nasıl bir tackle ya. Adamı bildiğin şey yaptı.
Hadi lan sana. Güveniyorum lan sana. Oğlum %100 falan bir şey diyor orada. Onu anlamıyorum. Bu Morizaki'nin özelliği herhalde. Sana vur artık ya. Ebesinin nikahına kadar girdin. Oğlum bu nasıl bir şut la? Eksi bir de ama yemiyor işte. Oğlum bu nasıl bir kaleci la? Ana Diaz vurdu. Diaz değil mi? Aynen Diaz da vurdu. Üf. Aha gol yok la, renk onda. Renk onda. Renk onda. Evet. Renk onda maalesef. Şu an telefon kasıyor. Bilmiyorum niye. Ama bilmiyorum. Oğlum bir tutma arttı. Oğlum ne oluyor lan? Şu an telefon kontrolden çıktı. Şu an telefonu ben kontrol etmiyorum. Oğlum ne oluyor, telefonu kaybetmeyi azmedemedi galiba. Allah Allah, inşallah düzelir yani, ne diyeyim. Evet 0-0 bitti maalesef. Gol atamadık Allah'ın belasına. Evet bu hesap böyle kötü değil aslında ya. 3-5 tane güzel transfer çıkarsa şu orta sahalar, şu Sorimachi falan yerine güzel bir şeyler olur. Diğerleri zaten Muku. Diğerleri zaten güzel. Ama işte şu orta saha, Sano falan. Bunlar olmasa daha iyi olur sanki. Kaleci de güzel bak. Kaleci zaten mükemmel. Öyle düşük attığına bakmayın. Level 1 yani hani görüyorsunuz zaten level 1. Hepsi level 1 aslında. O yüzden böyle düşük. 583K'lık bir takım. Bu sadece 4 takımdan bir tanesi. Geçiyoruz bir diğer hesabımıza. Evet, geçtik bir diğer hesabımıza. Bu hesapta biraz fazla oynamışız galiba gibi geliyor. Bir 600K falan bekliyorum <laughs> ben. Kendi adıma söyleyeyim. Bir 600K bekliyorum çünkü hesapta zaten 2000 DB var. Bakayım, o güzel lan aslında, oha. Bir dakika, kalecisi bile mükemmel. Şu iki tane defans problemi var. Onu zaten çözer alan. Şu Hyuga mükemmel. Bu Misaki zaten anlatmaya gerek yok. Matsuyama da güzel. Güzel dediğim yani bayağı bir güzel. 100, 150 mi ne vuruyordu? Interceptçi bile var bak. Bak interceptçi bile var o derece bak. Tackle'cı. Blokçu yok zaten, blokçu pek fazla, beleşten <laughs> çıkan Masao. Beleşten çıkan kullanabilirsiniz yani.
527K çünkü şu iki tane defans problemi var. O kadar. Bir dakika lan, aslında şunları fulllemiş miydik? Aynen, galiba fulllemiştik. Evet, fulllemişiz. Ama işte oradaki iki tane defans sıkıntı. Peki buradaki DB'leri rahat bırakır mıyız? Hayatta. Ama şöyle bir bakıyorum da video bayağı uzun oldu. Sadece hesaplara gidip tanıtacağım gibi geliyor sadece. Evet, DB'leri attık. Gelsin. Yok, gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Niye gelmiyor ben de bilmiyorum. Hadi. Ver. Oğlum şu arkadaki formayı görmekten sıkıldım ben. Bu kadar da cimri olamazsın Zero yani. Oha, hala cimriliğe devam ya. Oo bak, bu az önceki gelen şey güzel. Mi değil. Mi. Oğlum şu tusu hiç mi topa vurmuyor şu? Sana hiç mi bayrak sallamıyor orada? Hadi son 3 step. Son 3 step. Geldi mi? Yok gel oğlum, niye gelmiyorsun? Lan. Son 2. Artık bir Misaki çıkaralım değil mi moruk? Oğlum şu Tusu niye driver şu çekmiyor? Evet. DB tuzağı arkadaşlar, atmayalım. Ama ben yine haksızlık olmasın diye diğer hesaplarda da atacağım. Çünkü haksızlık olmasın. Evet, zaten baş çıkacaktı. Atsanız bile baş çıkacaktı. Ki zaten hesapta küfür bile edilmemiş o derece bakın. Hesapta küfür dahi edilmemiştir. Bakın örneğin şu günlük. Şu oğlum girdiğim yere bak. Nerede şu günlük? Burayı yapmış. Bak. Zaten burayı oynadığın zaman direkt garanti zaten 100 DB veriyor. 100 DB buradan alacaksın. Bak. 100 DB buradan. Burayı oynamıştım. Evet. Şurayı da oynadığın zaman zaten yine 100 DB veriyor. Nerede bak. Ettim sana 200. Zaten bir tane maç yapıyorsun. Şimdi şuradan da zaten maç yaptım mı 300. Hatta şuralar bile boş. 300 400. Şuralar falan zaten Hyuga'yı oynamışız galiba. Şu Roberto'yu oynamamışız. Zaten burada ay daha niye basıyorum ki? 100 buradan sayamıyorum yani o derece. Şurada sadece bir tanesini yapmışım. Diğer hepsinden yine 50'şer DB veriyor. Sonra Hyuga'da hangisini iki tanesini oynamamıştık diye biliyorum. Hiçbirini oynamamışız ve 19 milyonumuz var.
Şuradan zaten 100 DB geliyor. %100. Şuradan da yine 150 DB 3 tane maç oynama yeri var. Yok lan. Aa, birini oynamışız. İyi, buradan da yine 100 DB'yi cebe indirirsiniz ikisini de oynadığınız zaman. Main story bomboş. Bak, bir tanesi oynanmış. O da zaten görev yapmak için şu badge maçlar falan filan. Buradan zaten 180 DB garanti alıyorsunuz. Tabi şimdi hard falan oynanmadığı için alamıyoruz. Evet, bunları da şimdiden anlatayım da diğer iki hesapta sıkıntı çekmeyelim bir dakika. Şurada hadi tamam, burada 300 DB bir bırakalım. 300 DB bırakalım burada hiç değilse. Evet. Diğer hesaba. Evet. Devam, bu üçüncü hesabımız. Tamam ya, bu hesapta atmayacağım. Atmayacağım. Tamam, atmayacağım. Diyeceğim de öyle de olmayacak işte. Öyle de olmayacak. Haksızlık olacak diğerlerine. İlk başta yaptığım salaklık yüzünden hepsini de atmak zorunda kalacağım. <laughs> Devam. Yani hepsinin eşit olmasını istiyorum tabii ki de ben. İşte biri çıkardığı zaman diğeri demesin işte. Geldi mi? Aha yok oğlum, ne oluyor? Niye böyle kasıyor bu oyun? Çıldırtacak beni. İşte birine çıktığı zaman diğeri demesin niye onun hesapta DB var da bende yok diye. O yüzden de şimdiden hepsini attı. Ana verdi. Ne çıkıyor? Evet. Oo bak. Bakın. Bu tusuyu da ben geçen ana hesaba çıkarmışım. Bu tusu oyunun en güçlü şut çeken tususu ilan edilmiş. Ne bileyim. Artık her ne kadar doğruysa counter ama başka şutla çekmiş. Başka şut eklemişler. Gayet güzel bak. Mükemmel bak. Bu hesap biraz daha şanslı. Oha ne? <laughs> Ne? Arda arda? Aa, senin ben belanı. <laughs> Oğlum sevindiğimiz şeye bak ya. Allah'ını seversen çık. Çık. Sevindiğimiz şeye bak. Oğlum bu hesap bayağı şanslı ha. Hadi lan bir tane daha ver de bari şansımızı garantileyelim. Ya vermedi. Arda arda iki tane orada yakaladık. Riskliydi bak, riskliydi. Bir daha yapma Club. Zero pardon. Oğlum bu markaya hep Club diyesim geliyor ya. O kadar cimri. Cimri ve fake ustası.
Oğlum bir tane ana banner versen ölür müsün? Hadi bir Misaki falan çıkarayım da bari başlığa koyayım. Başlıkta duracak birisi olsun. Verdim. Yo, vermedim Misaki'yi ya. Lanet olsun sana, lanet olsun Zero. Dur, şaka şaka bu arada. Verdi mi? Yo ver. Oğlum niye vermiyorsun lan? Zaten %0.0.01 şansla hiç fotoğraf falan göstermeden yakıyor. Patlatıyor yani içinde. Tamam, sonuncuyu da atalım. Tamam, gelmedi. Evet, şimdi şu lig moddan gidip bir oradaki 300 DB alalım. Dediğim gibi zaten her yeri bomboş. Story hesapta küfür dahi edilmemiştir. O derece. Tamam. Oha 600 DB. Vay. Reis nereden geldi? Evet. Geçelim bir diğer hesabımıza. Evet, bu arada şu ekran yüklenirken size çekilişin şartlarından bahsedeyim ki zaten çekilişin şartlarını da seve seve buraya kadar izleyeceksiniz yani. <laughs> Çekilişin şartları sadece çok basit. Yani kanala abone olmak, like atmak ve bunun SS'ini Discord'dan yollamak ve Discord'dan zaten attığınız zaman aşağısında katıldım yazmak. O kadar. Zaten yazmanıza da <laughs> gerek yok. SS'i atın. Zaten yazacağım isminizi. Evet. Çıkma şansı çok yüksek. 4 hesap veriyorum. Yani 4 hesap da çıksın bir zahmet yani. Bir tane falan da değil. 4'ü bir yerde yani. Çıkma şansı çok yüksek olacak ki zaten katılımcılar da bir 30 kişi, 40 kişi falan olur diye düşünüyorum maksimum yani. O bile fazla hatta. Yani gelecekte de tabii yapmayı düşünüyorum. Daha elimde 8-9 tane hesap daha var. Çekiliş hesabı olarak aldım. Ana bu hesapta da yine 1900 DB var. Abo bu hesapta da yine 1900 DB var. Şunları bir hemen bir atayım. Yani yapacak bir şey yok. Hadi şunları da şuradan bir toplayayım. Allah Allah bu hesaplara ben DB falan da kasmadım. Nereden geliyor anlamıyorum ki. Hemen şuradan atmaya başlayalım. Evet, zaten gelmeyecek. Ama az önce ikisi arda arda bak. O öyle olmuştu bende de. Benim zaten ana hesapta da öyle oldu ve ilkinde Pierre sonra Napo verdi. Ana hesapta benim de böyle olmuştu. Şu an maç falan da yapmıyorum. Bir dakika, az önceki hesabı size gösterdim mi?
Bir dakika lan. <laughs> Bir dakika, az önceki hesabı size gösterdim mi? Ananı, bir dakika. Aha verdi, bir şey verdi. Bir dakika, az önceki hesabı göstermedim. Oo, büyük oynuyoruz. Büyük oynuyoruz ha. Pierre Reis. Hele şükür gelebildiniz Tosun Paşa ha. Oğlum az önceki hesabı göstermedim ya. İnşallah göstermişimdir. Pierre Reis de teşrif edebilmişler buraya. Sağ olsunlar kendileri. Oğlum az önceki hesabı gösterdim mi? Göstermedim. Bir tane daha ver lan. Az önce bu konuyu konuşurken verdim Pierre'i. Oğlum Pierre falan çıkma şansı Misaki'ninden daha fazla yani. Tabii ki de daha fazladır. Aha gitti. İnşallah az önceki hesabı göstermişimdir. Çünkü tekrardan o hesaba giriş yapmak istemiyorum. Yani sıkıcı. Şu lig moddan da toplayayım. Oğlum ben buraya transfer atmaya değil, hesapları göstermeye geldim. 600 DB'yi cepliyoruz. Evet. Hesap böyle güzel bayağı la. Bir dakika, defansı da güzel. Yani sade bir hesap, sade ve güzel. Bir dakika. Bak hesabın güzel bir yanı, az önce yeni bir transfer çıktı. Ya tabii ki ya. Hesabın zaten en güzel yanı. Oğlum neredesin Pierre? Lan kimin yerin? Aa, bir dakika, seni bir şu yedeklere koyayım zaten. Senin sahibin olacak adam bunu yapar zaten. Evet. İnşallah az önceki hesabı göstermişimdir. Zaten göstereceğim şimdi. Az önceki hesaba geçiyoruz. Evet, inşallah hesabı göstermişimdir. Göstermediysem de zaten hesaba giriyorum. Göstereceğim hesabı. Zaten şartları da söyledim. Katılmayı unutmayın. Çünkü büyük fırsat yani. 4 tane hesap veriyorum şimdi. Ki zaten bu yapacağım büyük çekilişlerden sadece bir tanesi olacak. Önümüzdeki aylarda falan aylık bir tane hesapla artık idare edeceksiniz yani. Bu arada hesabı yani çekilişte ismi çıkan arkadaşlara bir daha çekilişi almıyoruz. Çünkü zaten hesap verdik yani. Ama arada sırada böyle bir DB'li hesap vermeyi düşünüyorum. Bak beyin bedava. DB'li hesap vereceğim. Harbiden lan güzel fikir ha. Beleş izlenme, beleş like. Aynen yapmalıyım bunu.
Evet, şartları da tekrar söylüyorum. Videoyu ileri sarıp izleyenler için. Kanala abone olmak. Oğlum geç sen geç. Şeyi göstermedik. Heh, çekiliş zaten ismi. Oo, bir dakika. Bu hesapta gayet, gayet iyi ve defansı mükemmel bak. Defansta Jito'nun başka bir kartı var. Bak, bu kötü Jito değil. 6 yıldız mı ne? 50K Blitz var zaten, 52K. Evet, şurada da non trap runic volley şutlu X bir daha. Hesap gayet güzel. Burada da zaten Kazu var. Kazu Reis var. Misugin var. Yedeklere de bir bakalım ayıp olmazsa. Oha lan, şutusu var bak. Oğlum bu her yere çıkmış vallahi maşallah. Maşallah maşallah, her yere çıkmış bu da. Evet, bütün hesapları da gösterdiğime göre hesap çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Kaç gün sürecek? Yani bir gün sürecek sadece, aynen. Yarın bu gece hesap çekilişi bitmiş olacak. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben sizi like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.